Selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün size kaşlarınızı nasıl kapatacağınız hakkında bir video çekmek istedim. Ben kaşlarımı nasıl kapatıyorum, dilerseniz direkt videoya geçelim. Öncelikle şöyle Faber-Castell'in bende bir piriti var. Bu normal pirit de olabilir, başka marka da olabilir. Şöyle boş bir fırçaya ihtiyacınız olacak. Ben normal benim bir fırçam vardı ama ben o fırçamı kaybettim. O yüzden şöyle bir Essence markasının bir kaş tarama şeyi vardı, jeli. Bunu kullanıyorum şimdi. Normal bununla kaşlarınızı önce yukarıya doğru tarıyorsunuz. Şöyle. Sonrasında pirit geçeceğiz üzerine. Bunları genelde drag makyajlarında da kullananlar oluyor ya da farklı makyajlar yaptığınızda kaşlarınızı kapatmak istediğinizde kullanabilirsiniz kesinlikle her zaman. Şöyle piritimizi alıyoruz direkt şöyle yukarıya doğru kaşlarınızı üzerinden geçerek piritle yapıştırmaya başlıyorsunuz. Sadece çok çabuk pes etmeyin çünkü ben ilk başlarda mesela yaptığım makyajlarda fark ediyordum. O zamanlar da mesela kaşlarımı kapatıyordum ama o zaman çok iyi kapanmıyordu. Çünkü şey yapıyordum yani hani çok hemen bir kat sürüp fondöten sürmeye başlıyordum ya da kapatıcı sürüyordum. Hani bu ne oluyor? Kesinlikle olmuyor. Daha hani belirgin oluyor. Tamamen full cover böyle. Kaşınızın hiç görünmemesi için. Tabi zaten Allah bende de maşallah bir kaş vermiş zaten. <laughs> Çok yoğun olduğu için kaşlarım. Zamanla biraz daha yapa yapa iyice öğrendim. Ve daha iyi olmaya başladığını düşünüyorum şahsen. Katını geçmeye başlıyorum şöyle. Eğer piritiniz biraz kuruysa çok az su dökebilirsiniz. Böyle çok az damla damla üzerine su dökebilirsiniz. Bunun etkisi olacaktır. Hani çünkü bazen kuruduğu zaman yapışmıyor pirit. Yapışmazsa da olmaz. Şöyle yaptım. Şu an tekrar tarıyorum. Şöyle iyice bu sefer yapıştırmaya başlıyorum. İyice yapıştıracağım bu sefer. Şöyle bakın. Hem daha ince bir katman haline getirmeye çalışıyorum orayı. Çünkü hani görünmemesi için ince olması gerekiyor. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim biraz. Bir daha üstüne sürdüm yapışmasın diye. Kururken şu tarafa geçeyim hemen. Şu alta gelenleri temizlemeniz gerekiyor. Tekrar şimdi bunları yukarıya doğru tarıyorum. Yavaşça düzeltmeye çalışıyorum. Tekrar piritimle. Şimdi ise şu tarafa tekrar ikinci katı geçmeye başlayacağım.
Dediğim gibi piritiniz böyle sakızlanmaya başladığı zaman direkt çok hafif böyle bir iki damla üzerine su tutun. Yani su damlatın böyle bir şeyle ya da elinize alıp da şey yapabilirsiniz. Onu geçin. Şimdi bunu yaptığınızda aralarında böyle boşluk boşluk kaldığını düşünüyorsunuz. İkinci kat göreceksiniz zaten eğer yaparsanız. İkinci katında bunu direkt bunu kapatabilirsiniz. İkinci katında o boşluklar da dolmuş oluyor. Sürmediğiniz yerler olabiliyor. Onları aldırıyor. Bu arada ben uzun süredir makyaj yapıyorum ve uzun süredir kaşlarımı kapatıyorum. Kaşlarımda hiç eksilme olmadı. Bu da size bir detay olsun. Hani güzel bir makyaj temizlemeyle, güzel bir temizleme jeliyle yaptığınız zaman büyük ihtimalle dökülmeyecektir. Şu fazlalıkları dediğim gibi alabilirsiniz. Şimdi ise bu tarafa tekrar geçiyorum. İkinci katı. Gerçekten tek önemli olan şey burada dikkat etmeniz ve çok çok yapmanız. Çünkü yapmazsanız kaşlarınız bu sefer kapanmıyor. Kapanmadığı zaman da gerçekten güzel bir görüntü olmuyor. Diyorum ama şimdi benimkiler kapanmıyormuş. Bir de ne gülerim ama biliyor musunuz? <laughs> İse bunları da tamamladım. Bunları tamamladıktan sonra ikinci katında yaptım. Kurudu. Kurumasını bekledikten sonra transparan pudra kullanacağım. Üzerine geçeceğim. Nivel'in Derma Transparan Powder'ını kullanacağım şöyle. Bu benim çok severek kullandığım ve kutu kutu aldığım bir ürün gerçekten. Böyle toz tamamen şöyle açıp kapağını döküyorsunuz içine. Çok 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 güzel bir ürün. Ben şöyle açılmışı var, onu kullanacağım. Şöyle içine, kutunun içine döküyorum. Bakın şöyle. Buradan süngerle, fırçayla, neyle almak istiyorsanız, ben böyle fırça kullanacağım bir tane. Fırçayla alıyorum. Şöyle fazlalığını arttırıyorum. Tamamen transparan zaten. Kaşımın üzerine böyle çok tozlu. Bunun bulunduğu yerlere transparan pudrayı sürüyorum ve dağıtıyorum. Ki bu işlemle birlikte o hani ilk katmanda gördüğümüz şeyler daha da azalacak, boşluklar daha da azalmış olacak ve tamamen düz bir görüntü elde etmiş olacağız. Bunu siz süngerle de sürebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Hem de böyle biraz da süngerle geçilmiş halini görün diye bir kere de süngerle geçiyorum. Sizin için bakın şöyle üzerine bırakıyorum. Bu ne oluyor? Etrafına da birazcık taşıyorum ki bilerek. O daha demin etrafına gelen piritlerle çok fazla dikkat çekmesin. Korkunç görünüyorum yalnız. Ama maalesef ki <laughs> bu şekilde olmak zorunda.
Ama bakın şimdi bendeki o devasa kaşlar nerede? <laughs> Sonra bunu böyle fırçayla süpürüyorum. Fazlalığını alıyorum. Ve tamamen böyle ellediğinizde de hissedeceksiniz. Böyle düz bir görüntü var kesinlikle. Hadi test ediyorum şurada eğilip. <laughs> Dümdüz bir görüntü var. Şimdi ise kendi kapatıcınız neyse, ne kullanıyorsanız ya da fondöten ne kullanıyorsanız böyle yoğun yoğun kapatıcılıkta olan bir ürün kullanmanız gerekiyor bence. Bu benim fikrim kesinlikle. Ben fondöten kullanacağım. Fondöten olarak Derma Makeup Cover Nivell'in fondötenini kullanacağım şunu. Bu da yine çok kullandığım bir fondöten. Böyle hem cildi bebek gibi yapıyor. Porselen bir görüntü veriyor gerçekten. Dövme kapatan çok yoğun yoğun bir fondöten. Şöyle çok az alıp az az uygulayacağım. Fondöten fırçasıyla uygulayacağım bunu da. Hani yoğun şeyler yapacağım zaman sevdiğim bir ürün. Şöyle bakın bir miktar aldım. Şöyle üzerine kaşımı sürüyorum ve bunu şöyle tampon tampon bastırmaya başlıyorum. Bakar mısınız? Yok resmen yani kaş gitti. <laughs> Bunu böyle birazcık da etrafına taşıracağım ki zaten tamamlamak için komple yüze fondöten uyguladığınızda tam bir şey olmuş olacak. Yalnız şurada bir boşluk bırakmış. Bak, beni o kadar sinirlendirmeye başladı ki o boşluk şu an. Direkt böyle bir şey oldum bir. Bir gerildim bir miktar. Evet bakın tamamen bunu kapattı. Şimdi bu tarafa şöyle kaşın üzerine koyup önce sonrasında şöyle şöyle tampon hareketlerle yine indirmeye başlıyoruz. Bakın. Full coverage. Kaşsız Melih. <laughs> Tamamen kaşsızım artık. Bunu yoğunluğunu arttırabilirsiniz. Üzerine transparan pudra geçebilirsiniz. Normal renk veren bir pudra geçebilirsiniz. Tüm cildinizi eşitleyebilirsiniz. Sonrasında ne yapmak isterseniz tabii ki de yapabilirsiniz. Üzerine bir şey çizebilirsiniz ama dediğim gibi. Şimdi ben bunu 2 kat yaptım. Ama siz 3. katı da yapabilirsiniz. Hani en fazla yani bence 3 olmalı, 4 olmasın. Çünkü çok katman katman durabilir. Bu sefer de çok sürdüğünüzde ne oluyor biliyor musunuz? Böyle pütür pütür kalıyor. Onu dağıtamıyorsunuz ve onu dağıtamadığınızda da bir miktar şey yapıyor. Kötü görüntü bırakabiliyor. Çünkü dediğim gibi önemli olan oranın pürüzsüz görünmesi. O görüntüyü şey yapmak için eğer bir tık daha olmadığını düşünürseniz bir tık daha geçebilirsiniz. 3 kat yapabilirsiniz. Benim için 2 yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii ki.
Fondöten uygulaması yapıp direkt kaşlarınızı kapatabilirsiniz. Hemen onu da yapayım hızlıca sizin için. Şöyle böyle yarım yamalak durmayayım. Tabi bununla yapayım direkt. Evet, bunu da böyle yaptık. Kapatıcı olarak hemen hızlıca ten makyajımı yapacağım. Böyle Maybelline'in Anti-Age Eraser'ını kullanıyorum. Şöyle göz altıma. Kapatıcıyla kontürü aynı şekilde uygulayacağım. Şöyle birazcık burun üzerime geçiyorum. Şurayı aydınlatsın birazcık. Şöyle çenemi, şu altı ve şurayı birazcık. Kontüre geçiyorum. Kontür için de Revolution markasının Ultra Creme Kontür Kitini kullanacağım. Şöyle bir palet. Bunu çok severek kullanıyorum. Ve uzun süredir bitmiyor gerçekten. Şöyle bir rengini alıyorum. Direkt yüzümü ısıtmak ve kontürlemek istediğim yerlere hızlıca sürüyorum. Şöyle şuralara birazcık daraltıyorum. Hemen birazcık sıcaklık vereceğim çünkü bu fondöten çok beyaz. Benim bir sonraki yapacağım zaten makyajda önemli olması beyaz olması. Bu yüzden bunu seçtim ama birazcık ısıtmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden şöyle hemen bir kontür uygulaması yaptım. Bunu bu şekilde yaptık. Yalnız boynumla yüzümün arasına bakın. Resmen şey makyajı ama drag makyajı aslında benimki. Bunları direkt dağıtmaya başlıyorum. Kapatıcı fırçamla şöyle göz altlarımı. Yalnız ben alıştım iyice bu aynaya bakmaya. Bakmayacağım. Göz altlarımı şöyle. Hemen buraları da hızlı bir şekilde şöyle tampon tampon. Şöyle yüzümüze bir sıcaklık verdi, bir boyut verdi. O beyazlıktan bir tık daha kurtulmaya çalıştık. Şimdi ise yine normal bir transparan pudrayla yine aynısını kullanacağım. Böyle yüzümün her yerine geçiyorum. Özellikle göz altıma. Biraz daha sabitli dursun diye. Şuralarıma bu parlak görüntü biraz daha gitsin diye. Şöyle mesela şuralara, şuraya.
Evet. Makyajım bu şekildeydi. Kaşlarımı bu şekilde kapatıyorum. Ten makyajımı da bir sonraki yapacağım makyaja bu şekilde hazırladım tamamen. Şurada bir sıkıntı var sanki. Orayı görüyorum. Orayı kapatamamışım. Genelde hep zaten ben buraları bırakırım. Brit sürerken çok diplere gelmemişler. Yani siz o hatayı yapmayın. Sürerken şu tarafa doğru sürün. Şöyle sürün. Kaşlarınızın ne tarafa gitmesi yukarı gidecek ama hani yukarıya buradan başlamayın. Şöyle şöyle sürün ki daha güzel, daha iyice kapansın her yeri. Ben bu şekilde kaşlarımı kapatıyorum. Alta fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Ben bilgi alışverişi yapmayı çok severim çünkü. Ben şey düşünüyorum, hani bir bilgi bile olsa asla bize zararı olmaz. Daha da faydası olur. Herkes için böyle düşünüyorum. Sizin de fikriniz varsa siz de bu şekilde bana geri şey yapabilirsiniz. Geri dönüş yapabilirsiniz. Sizin de kaş kapatmayla ilgili fikirleriniz varsa çok mutlu olarak izler okurum yani. Bir videonun daha sonuna geldik sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Kaşlarımı nasıl kapattığımı size anlatmaya çalıştım. Kendim nasıl yapıyorsam burada bizzat. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videonun altına yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bunlar gerçekten benim için çok önemli. Siz bana destek verdikçe ben daha çok böyle hevesleniyorum ve daha çok fikir üretmeye çalışıyorum sizin için. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.